Trabzonspor'un şampiyonluğu Kocaeli'de taraftarı sokağa döktü.
Üçtür beştir, kızlar hoştur, dünya boştur. Coştur, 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 coştur.
Her yer bordo maviye boyandı. Kocaeli'nin her yerinde meydanlar doldu, konvoylar uzadı. Şampiyonluk sevinci bazen de trafiği kilitledi. Bayraklar sallandı, meşaleler yandı, marşlar ve kornalar çalındı, horonlar tepildi. Taraftarların bazıları kendinden geçti. Bu görüntüler Trabzonspor'un şampiyonluk coşkusundan.
صورني صورني يا صالح، صورني صورني.
Trabzonsporluların 38 yıllık hayali gerçek oldu. Şampiyonluk özlemini bitiren Bordo Mavililer 7. kez Süper Lig şampiyonluğuna ulaştı. Şampiyonluk sonrası taraftarlar kendini sokaklara attı.